Sigaranın faydalı bir alışkanlık olduğunun öne sürülmesi absürt karşılanır. Ancak 1960'lı yıllara kadar durum pek de bu şekilde değildi. 1960'lı yıllar öncesinde sigaranın insan sağlığına zararları bilinmesine rağmen sigara tütün şirketlerinin bu durumun üstünü örttüğü, sigaranın sağlığa yararlı olduğuna yönelik aktarımlarının yanlış olduğu, sigarayı yararlı lanse etmek için sigara endüstrisinin reklam şirketleri ile işbirliği yaptığı iddiası bir komplo teorisi olarak etiketlenmişti. Zararlarını inkar edip sigaranın sağlığa olumlu etkileri olduğuna teşvik ederek sigara içenleri rahatlatmaya çalışmışlardı. Hatta sigara satışından büyük gelir elde eden bu firmalar, insanların bilgisizliği ve bilim dünyasının bu sorun üzerine düşmemesinden istifade ederek sigaranın faydalı olduğunu dahi öne sürmüştü.